Arkadaşlar herkese merhaba. Kısa bir duyurum olacak. Sizlerle beraber Bilgisayar Dünyası kanalımızda yaklaşık bir 8 aydır bir birlikteliğimiz var. Kanalı takip edenlerle beraber. Tabii ki iyi kötü sizlere bir şeyler yayınlamaya çalıştım her zaman. Gerek memnun kaldınız, gerek kalmadınız. Ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu hep böyle kalacak. Bu değişmeyecek. Bir kısa bir duyuru yapacağım. Şu şekil. Yeni bir kanalım var. Bu kanalda oyun videoları, işte örnek veriyorum slaytlar, dünya üzerinde gezilmesi gereken yerler gibi gibi bir takım farklı video çeşitleri çekip burada yayınlamayı düşünüyorum. Ağır yönelik oyun olabilir. Minecraft'tır. İşte gerek korku oyunlarıdır, gerek gerilim oyunlarıdır. Kanala abone olursanız sevinirim. Daha yeni açtım. Bir de The Computer kanalımızı biliyorsunuz geçenlerde açmıştık. Bugün burada bir video paylaşacağım. Ve bu video şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Bunlar programlar yok, burada değildi. Birincisi arkadaşlar bu temel hack eğitim seti, şu şekil arşivlerden biriktirdiğim. Bunları ben hepsini forumlardan toplayıp böyle biriktiriyorum. İkincisi bir tane daha olması lazımdı. Evet, ikincisi yok, hayır bu değil, bunu paylaştık. Bir tane daha hack eğitim setimiz vardı. O neredeydi? Ona bakıyorum. Bir tane daha var ama onu şu an bulamadım. Yani toplamda iki tane program setup eğitim seti paylaşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımız bu kanalda hizmete girecek artık. Bilgisayar Dünyası kanalımız zaten hizmette. Ve bu kanalımızdan da kısa kısa artık haftada 2 ya da 3 oyun videoları, komik video derlemeleri gibi farklı bir konsepte burayı geliştirmeyi düşünüyoruz.
Videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımız bu arada son bir ayda gerçekten bir ayı geçtim, hatta son 1,5 haftada çok güzel abone geldi kanalımıza. Geçen hafta 4000. Aboneye ulaşmıştık. Bugün 4300 abone oldu. Yani bir haftada 300 abone kastık. Gerçekten çok güzel. İlgilendiğimiz zaman ilgi oluyor. Tabii bir de videolarımız istendiği limitte izlenmeye ulaşsa gerçekten daha güzel olacak. Ama diyecek bir şeyimiz yok. Umuyorum zamanla bunların izlenmesi de artacak. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmazsanız, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Not olarak bir video daha çekeceğim. O video altına da birazdan, onu da bu videonun hemen ardından onu da paylaşacağım. O videonun altına da lütfen istediğiniz dersleri, istediğiniz videoları lütfen belirtin. Ona göre, çünkü bakın ben burada not alıyorum sizlerin yazdıklarına. Android Studio dediniz. Bugün birincisini çektim.
Jonathan James.
Video eğitim setinde bugün veya yarın girişini yapacağım. Linux'un zaten kurulumunu gerçekleştirdik. Yavaş yavaş ben burada not alıp sizlere onları hemen hemen çekip yerleştirip paylaşıp sizlere yayınlamayı hedefliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, video bu kadar. Kanala abone olmayı unutmazsanız tekrardan sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.